Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde teslimatçılık yaptım. 15. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi arabamız bu şekilde. Hop, şuradan telefon. Şimdi şu iyi gibi ya. Bu arada bakmayın masum göründüğüne. Çok fena, hem hızlı hem drift için yapılmış bir araçtır bu. Bu arada arkadaşlar size bir şey itiraf etmek istiyorum. Yalan söylemiyorum. Ondan sonra benim şey vardı. Gemece. Ve ben büyük araba sevmediğim için ve kullanmadığım için videolarda bile yani boşuna durmasın, en azından kâr edeyim dedim. Ve satacağım arkadaşlar. Satmaya karar verdim. En azından kâr etmiş olurum. Ne kadar eder, piyasası nedir hiçbir fikrim yok. Bilenler varsa yazsın ve almak isteyenler de yazabilir. Bir takipçime hediye edebilirim. Bunu da söyleyeyim. Şöyle. Hem görev vardı, hem görev hem video. Güzel kar bence. İyi gidiyor lan bu araba.
Şöyle. Bu arada para tamam, coin olarak Passat ama para olarak Mercedes alacağım arkadaşlar. Sarı bir tane Mercedes var. Biliyorum, söyleyemedim. Yani anladınız beni ya. Konuşamadım. Bu arada yüklü olmasına rağmen iyi gidiyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Allah dönüşü kaçırdık. Allah. Ne diyecektim ben ya? Unuttum. Vallahi unuttum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tamam, döndüm, sorun yok. Tamam, video bitmedi arkadaşlar, sorun yok. Biraz şakalaşmak istedim sadece ya. Hepsi bu yani. Şöyle. Ben ne diyordum unuttum ya. Allah arkadaşlar unuttum. Bu araba güzel araba ya. Tatlı araba. Bir de çok hızlı bir araba. Şeyi de satabilirim mesela. Satacağım. Ama daha iyisini alacağım. Bu satıp Audi alacağım. Bendeki kötü Audi. Coin'li Audi alacağım. O daha iyi yani. Motoru falan inşallah daha iyidir yani. Allah inşallah karda kaymaz ya. Şuradan dönelim de. Ha, gelmişiz zaten. Ana ilk defa <laughs> değil, o kadar da değil de uzun bir süre sonra ilk defa şey yaptım. Allah.
Hocam hadi hadi. Allah döküldü. Neyse arkadaşlar, videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.